Çok özledim seni. Bazı geceler vardır. Aklında olup da yanında olmayanlar kaçırır uykunu. Nereye dönersen dön, ne içersen iç, ne kadar dua edersen et olmaz. Bir zamanlar sen olmadan uyuyamadığını söyleyen birinin başkasıyla uyuyor ihtimali bozar seni. Buna engel olamazsın, arayamazsın, soramazsın, duyamazsın. Yani kalbin kırıksa uyuyamazsın. Ne zaman başını yastığa koysan göğsüne bir şeyler batar. Yani seviyorsan. Yani hiçbir zaman ayrılmayacakmış gibi alışmışsan, bağlanmışsan, özlemek diye bir şey var bu hayatta ve bir daha ona sarılamayacağını, gözlerine bakamayacağını, bir daha onu asla gülümserken izleyemeyeceğini bile bile özlemek koyar seven adama. Beni en çok üzen ne biliyor musun? Seni en iyi ben tanırım. Nasılsın diye sormama gerek yok sana. Çünkü yüzünden, gözlerinden, hatta seni görmesem de ses tonundan anlardım nasıl olduğunu. Neyi en çok sevdiğini de ben bilirdim. Neyden nefret ettiğini de. Seni bir daha kim sevecek böyle? Kim sakınacak gözünden? Çok özledim seni. Milyon kere özledim. İlkindim, sonun olmak istedim. Ne yazık ki sonum oldun. Yanında olmak vardı şimdi. Kaderimsin der, alnından öpüp uyandırmak vardı. İlla sevgili gibi de değil. Sevdiğin herhangi bir eşya olmak da güzel olurdu. Mesela saç toka, ne bileyim bir oje ya da bir kolye. Senin olduktan sonra herhangi bir eşya olsam da umurumda değil. Yastığın olmak vardı şimdi. Saçlarına, dudaklarına, yüzüne dokunmak ne büyük bahtiyarlık olurdu. Sana şimdi seni ne kadar özlediğimi, ne kadar sevdiğimi, ne kadar yanında olmak istediğimi günlerce anlatabilirim. Ama bunu anlatmak için günlerce beklemeye tahammülüm kalmadı. Kısacası sevdiğim, ben artık burnun burnumda uyumak istiyorum. Canım burnumda değil. Canım, canım burnumda değil.